Merhaba, burası benim evim. Burada bir yılda inşa ettim. Şaka. Bu arada bir saatte inşa ettim arkadaşlar. Bir saat bile olmayabilir, yarım saat. Şöyle içeri gidiyorum. Burada bir tane koltuğumuz var. Ben televizyon izleyebiliyorum. Başımı dinleyebiliyorum. Sonra buradan benim odam var burada. Böyle güzel halılar falan. Böyle güzel, burada çalışabiliyorum. İstediğim gibi çalışma odam falan da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurada böyle çat teras var, çatı katı. Burada lamba var. Etraf kan komşusu yarısa doğuyordu. Sinir oldum. Ondan böyle güzel bir teras var. Ve inanmayacaksınız, tüm evi kendi başıma inşa ettim. Hiç kimse yoktu yanımda. Ve daha bitti mi? Hayır. Burada bir adet bahçemiz var. Bu evi gerçekten çok uğraştım. Saatlerimi, yarım saatimi verdim. Veya bir saat. Burada güzel bir tarla. Burada birkaç ağaç. Daha bitti mi? Yine hayır. Şimdi şu tarafta bir tane havuz var. Çuppala. Ve daha bitti mi? Evet, bitti. Yani bu kadar. Boy verirsem havuza girebiliyorum bu arada. İşte böyle. İşte böyle güzel bir ev yaptım kendime. Bunun üzerinden kaç verirsiniz eve?